Arkadaşlar, şimdi Drip söyleyeceğim. Eğer dansla beraber gelmesini istiyorsanız bunun e, bu videoya en az kaç like gelsin? Aa, gerçi bu video değil, kısa videolardan ama olsun, <laughs> video video daha yayınlayamadım. Bulacak bir şey bulamadım da. Um, düşünüyoruz, düşünüyoruz. Kaç like gelsin? yüz. Yok. Buna şey yüz like gelsin. O zaman Drip'i dansla beraber yapacağım. Söyleyecek. Tamam. bir, iki, üç. Baby got hands in the mission, the board and the she like that homo muro met the munchi. Baby got drip, drip, drip. Baby got, baby got, baby got drip, drip, drip. You know got my baby got drip, drip. Baby got, baby got, baby got drip, drip, drip. Got a drip. Aa, ben sonunu söyledim. Neyse, bir şey olmaz. <laughs> Neresi söylediğimden haberim yok ama bir dahakine tüm şarkıyla beraber tüm dansları yaparım. Çünkü ben sene sonu konsere konser yapacağım. <laughs> Ama sınıfla özel. Belki denk geliriz ama yani bilmiyorum. Türkiye'de yaşayanlarla. Neyse, hep görüşürüz.